Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Mortal Kombat 11 oynuyoruz ve Ranked oynuyoruz. Oyuna yeni başladım. Kötü oynayabilirim, şimdiden özür dilerim. Alışmaya çalışıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar koldan oynuyorum. Eğer ki tuş sesleri falan gelirse özür dilerim şimdiden. Oha, 80 seviyede adam geldi. İçimizden geçecek gibi hissediyorum ama. Hadi hayırlısı. Benim daha seviyem 14. Adamın seviyesi 80. Buradan hemen Kitana'mızı seçelim.
Kitana.
Adamla oynayacak.
Kotal Kahn.
Kotal Kahn. Güzel.
Kronika's Keep.
Bakalım kim kazanacak? <laughs> Kotal Kahn mı, Kitana mı? Tabii ki benim karım kazanacak. Büyük konuşuyorum ama <laughs> adam içimden geçecek. Baksana. Ay hoş be.
Round one. Fight!
Ay. Orospu seni. Ya bizim de kombolarımız var. Oğlum. Ah ah. Isırma, ısırma piç. Al sana. Al sana. Al sana bir göt. Hayır, hayır, bırak, bırak beni. Hayır. Hayır. Fatal Blow'un boşa gitti. <laughs> Hayır.
Respect my name.
Ah be.
Fight!
Hayır, vurma bana, öyle vurma, öyle vurma bana. Hayır. Sen gel buraya piç seni. Hayır, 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 hayır. Ya hayır, öyle yapma işte. Abicim. Hayır. Aa! Abi tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Paçoz seni. Paçoz. Ya adam ısırarak öldürdü beni. Ah be. İlk round'u o aldı. 2 olan kazanıyor Ranked'da. Bir kere daha kazanırsam eğer 3. round'da oynuyoruz. Adam tekrar kazanırsa artık o kazanmış oluyor. Benden.
Round one. Fight!
Ayıp denen bir şey var ya.
Oh. Oh oh. Götoş seni. Aa, onu yapma işte. Ya yapma onu işte ya. Allah'ım. Al sana pezevenk seni. Ha, ben iki tane atarım, sen bir tane atarsın. Can alma pezevenk. Can alma. Hayır. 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 Abi çok yaklaşmıştım ya. Çok aceleci oynadım. Rusmuş bir de adam.
Round 2. Fight!
Atma onları, atma. Atma pezevenk, atma. Oha oha ama. Abi bir dur da, bir dur da. Lan orospu seni, bir dur. Yapma yapma yapma.
Finish her!
Paçoz seni ya. 80 seviyesini öldür bir zahmet. Kazan bir zahmet. Adam kazandı. Neyse biz bir sonraki maça geçelim. Kitana'mız gel buraya.
Kitana.
Bak adamlar ya.
Spawn.
Tamam bunu aldı. Bu karakteri hiç bilmiyorum. Bu kim be?
Shang Tsung's Island Rules. Round 1. Fight!
Hemen arkaya doğru kaçalım. Ne oluyor? Al sana. Hayır yapma onu. Tamam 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 tamam, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Şaka yaptım oğlum. Bu niye bu hareketi yapmıyor? Orospu. Yapma onu, yapma yapma. Aa! Oha adam sikti beni. Al sana göt.
Hayır yemedi. <laughs> Ya yapma. <laughs> Ben kazanacağım lan. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ah. Şu zarafete bak, şu zarafete.
Round 2. Fight.
Al sana tekme. Al sana bir göt. Bir de yelpaze. Oh. Hayır. Hayır. Al sana bir yelpaze. Al sana bir göt. Uy çüküne. Al. Fatal blow boşa gitti. Ay yok lan, kullanmamış. Sonunda bir roundu kazandık.
Wins.
Uy karıma bakın, karıma. Bir roundu kazandık. Şimdi bir round daha kazanmamız lazım.
Round 1. Fight.
Hayır ya. Götü vuramadık. Götü vurmama izin vermiyor. Sallan. Yapma onu. Onu yapma işte. 80 mi atabiliyorsun he? 80 mi atabiliyorsun? Hayır. Al sana. Of of. Güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Adam öldü amına koyayım.
Round 2.
Bunu kazanırsak maç bizde.
Fight.
Sen nane yemedin mi? Yemedi. Lan göt vuramıyorum. Lan her yeri kırdın orospu. Gel. Ya. Bir buraya gel, buraya gel. Ah be.
Final round. Fight.
Ya bir salamla koyayım, üstüme doğru karabasan gibi ne atlıyorsun be? Hayır. Al sana. Al sana. Al sana. Oy. Aptal seni. Aptal seni. Oo, gel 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 gel. Bunu hak ettin. Gel buraya gel. Organlarını vereceksin. Gel. Of of. Şu güzelliğe baksanıza, bak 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 bak. Of.
Fatality. Kitana.
Kazandık be. Bir round kazandık. Bence bir round daha kazanmamız var gibi. Bir round daha kazanalım.
Online Combat League rank set.
Ondan sonrasında videoyu bitirelim. Adam ne seçecektir ona göre karakter seçelim.
Scorpion.
Scorpion.
Kitana.
Abi Kitana seçtim ben. Scorpion alma mı?
Spawn.
Oğlum bunu niye aldılar gene ya?
The Hourglass. Round 1. Fight.
Ah be. Oh. Al bunu da. Götümü yemedi. Ah götümü yeseydin. Göt öyle kolay bulunmuyor. Niye götümü yemedin? Aptal orospu bir yumrukla öldürdü beni. Abi öndeydim ama bu haksızlık ya.
Round 2. Fight.
Al böyle yaparım ki. Al sana göt. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana bunu da. Götümü de al. Bunu tekrar al. Abi götümü vuramıyorum.
Al, ben vurayım biraz. Oy! Götümü ye. Hayır. Onu yapamazsın işte. Onu yapamazsın işte. Bu roundu ben kazanacağım. Sen değil. Çünkü ben güçlü kadınım. Oh! Girdi girdi. Combo. Of of of. Al sana. Götümü ye. Abi götümü yemiyor ama bu. Olmaz ki böyle. Olmaz ki bu böyle. Hayır. Yemedim. Ama ben kazanırım ki. Finish'im. Maçta çekişmeliydi. Bir round kazandım şimdi. Bir round daha kazanmam lazım. Combo şeyi. Combo yaptığımız yer muhteşemdi. Ah be. Ben de atabiliyorum. Al. Böyle bir savaş mı yapacağız? Al. Sabaha kadar atarım. Senin canın gider. Benim canım gitmez. Sabaha kadar atarım ki. O başlattı. Ben iki tane atabiliyorum. Sen bir tane atabiliyorsun. Kazanırım ki bu gidişle. Al. Kazandım. Sen istedin bunu. Böyle bir savaş isteyen sendin. Oha oha. Abi götümü vurmak istiyorum. Oy. Gel bakayım buraya. Ben bir sol tarafa geçeyim. Ah geçemedim.
Ne?
That was fantastic.
Kitana wins.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Mortal Kombat 11 videoları istiyorsanız eğer videoyu beğenip aşağıda yorumlar kısmında düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ona göre ben de Mortal Kombat 11 videonu çekip çekmeyeceğime karar veririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.